Avengers! Assemble.
Avengers Secret Wars filminde bir sürü karakter göreceğimizi biliyoruz. Bunlar arasında eskiden de görmüş olduğumuz karakterleri de görme ihtimalimiz var. Yani ölmüş olan karakterler, eski Fox evrenindeki karakterler, Sony Spider-Man evrenindeki karakterler, hepsini Secret Wars filminde görme ihtimalimiz var. Yakın zamanda Doktor Doom'u oynayan oyuncu Robert Downey Junior'ın seçilmesiyle beraber anladık ki Marvel bu kötü gidişattan kurtulmak istiyor. Ve bu durumu düzeltebilmek için yine eski oyuncuları toplayıp nostalji şöleni yaptırıp gişenin hasılatın dibine vurmak istiyor. Ve birkaç gündür çok yaygın bir söylenti var. Söylenti şu ki Marvel, Nicolas Cage, Wesley Snipes, Chris Evans, Scarlett Johansson, Andrew Garfield ve Tobey Maguire ile Secret Wars filmi için anlaşmış. Evet, anlaşılan üzere Marvel kötü gidişat toplamak için paraya kıyacak. Secret Wars ve Doomsday filmlerinde çok karakter göreceğimiz söyleniyordu. Oyuncuların fiyatı, görsel efektler falan derken Marvel bu işin içinden nasıl çıkacak merak ediyorum açıkçası. Eğer filmleri beğendiremezlerse, başarılı olamazsa ne yapacaklar çok merak ediyorum. Tabii ki her Marvel fanı gibi bu haberlere çok sevindik ve filmlerin iyi olmasını umut ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi birçok video daha var kanalda, izlerseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.